Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahardan kısır yapacağız. Hafif, kolay ve lezzetli bir tarif. Diyet günlerinizde rahatlıkla tüketebileceğiniz nefis bir tarif. Tarife geçmeden önce videolarımın devamı için kanalıma abone olup düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayınız. Karnabahardan kısır yapmak için dört yüz gram karnabaharı haşladım. Haşladık, süzdükten sonra kabıma iki yemek kaşığı domates salçası aldım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ döktüm. bir çay kaşığı kırmızı pul biber ekledim. iki çay kaşığı isot ilave ettim. bir çay kaşığı karabiber ekledim. Orta ateşte ısıttım. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Haşladığım karnabaharları iyice ezdim. Üzerine bir adet
Soğanı doğrayıp acı suyunu aldıktan sonra ilave ettim. beş diş doğranmış sarımsak ekledim. İyice malzemeyi birbirine yedirdim. Bu arada beni takip etmek isteyen arkadaşlar bil nokta kose Instagram hesabından da üye olup takip edebilirler. Facebook'ta Mutfakta Mucizeler Üretenler Facebook grubuna üye olup paylaşımda bulunabilirler. Gördüğünüz gibi hazırlamış olduğum baharatlı karışımı ekledim. İyice karıştırdım. İnce doğradığım yarım demet maydanozu da ilave ettim. Üzerine bir adet limon sıktım. İyice karıştırdım. Gördüğünüz gibi servisi hazır. Servis tabağıma aldım. Gerçekten tadı nefis ve çok hafif bir tarif. Herkese yapmasını öneriyorum. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.